Aklımdaki kişi şu anda benimle ilgili düşüncelerini anlık enerji yapalım canlar. Alma verme dengesini korumak için yorumları aldım kabul ettim diyelim. Ya da herhangi bir yorum yazalım. Tarot'un enerjisine dahil olmak için de videomuzu beğenelim canlarım. Bakalım şu aklımızdaki kişilerin andaki enerjisi ne durumda? Şu anda bizlerle ilgili neler düşünüyorlarmış? Onları soracağız kartlarıma. Tarot katine iki deste yapacağım bu sefer. Bu arada özel açılımlar ve seanslarla ilgili profilde WhatsApp numaramı bırakıyorum. Ee, çok değişik mesajlar geliyor sizden. Numaranızı atıyorsunuz. Beni ara Fatoş, fal baktıracağım diye. Arkadaşlar profili inceleyin. Profilde WhatsApp numarası var. Aramayın. WhatsApp'tan yazın. Çok yoğunum. Yaza, yazılan herkese mutlaka geri dönüş yapıyorum. Geç de olsa yapıyorum. Bu konuda bir anlaşalım. Okey. Hadi bakalım. Şimdi anlık enerjisine bakıyorum aklımızdaki kişinin. Çok düşük bir enerjide ama yani böyle aa, karamsarlık var, isteksizlik var, hayata dair bir yorgunluk var. Bu insan dengeyi şaşırmış. Bakın bu insan depresyonda falan da olabilir. Yani anlık enerjisi çok e, dibe vurmuş bir enerji olarak görünüyor. Dışarıya belki bunu çok göstermemeye çalışıyor olabilir ama bence gösteriyor da, yani iş hayatına yansıyor olabilir, aile hayatına yansıyor olabilir. Zaten sizinle ara açıklığı yaşadığı süreçte, çünkü bir açılmış sizin aranız, bir enerjiniz düşmüş, iletişiminiz düşmüş, ayrılmışsınız ya da küssünüz. E zaten o süreçte de böyleymiş. Yani aslında ilişkiye de son zamanlarda kendini veremiyormuş ya da size de son zamanlarda kendini veremiyormuş. E ama e, kendini veremediği durumdan koptuktan sonra bu var olan hali hazırdaki kopuş enerjisi de onu iyice e, etkilemiş. Yani şu anda hem çok sıkıntılı, hem karamsar, hem de hayata dair böyle isteksiz gibi. Ve doğal olarak da dengeyi şaşırdığı için, psikolojisi biraz bozulduğu için verdiği kararlar daha da yanlış kararlar oluyor. Yani şu anda ciddi kararlar almaması gereken bir süreçte iyice saçmalar diye düşünüyorum ben. Bakın bu insanın para konularında da ya bir koşturmacası iş ya da para konularında ya da bir sıkıntısı var. Çünkü sıkıntılı bir koşturmaca gibi görünüyor. Yani bir şeyleri yoluna sokmaya çalışıyor. E, ve bir şeyleri yoluna sokmaya çalışırken de sizi en sona atmış zaten. E, ilişki içerisinde de biz sizi ötelemiş ya da ihmal etmiş de zaten bu noktaya gelmişsiniz. E, ve e, çok güçlü bir karakter bence değil yani. Çok çabuk hayatında bir şey e, sorun yaşadığı zaman bir konuda hemen her şey, dünya sanki onun üzerine yıkılmış gibi bir kafaya girebiliyor. Ya bu oldu zaten böyleydi, bir de bu oldu. E ben şimdi nasıl toparlanayım, ne yapayım? Ya da işte benim zaten derdim var, sen ne diyorsun gibi bu kafalara giren bir yapısı var.
Ve şu anda da anlık enerjisini hiç beğenmedim. Sizi düşünüyor mu? Sizi düşünüyor. Şimdi Katina'dan ona bakacağım. Çünkü bu kadar sıkıntının içerisinde hani oh dememiş siz gittiniz diye. Hatta of demiş ki bu ayrı, bu ilişkiyi ayrılığa götüren de kendisi olmasına rağmen. Bakın evinin içerisinde bile sıkıntı çıkıyor bu insanın. Şimdi e, sıkıntılarına şunu söylemek istiyorum aslında. Kendisi bu sıkıntıları yaratmış biraz da. Kendi kararları, kendi e, saçma düşünceleri. Yani hayatında her şeyi kötüye götüren de biraz kendisi olmuş. Bakın ilişkide bile öyle. Yani bir yerde sıyrılmış, yapamıyorum, edemiyorum demiş. Şimdi onun da ceremesini çekiyor. Sizi düşünüyor. Fakat şunu da söylüyor kendisine. O benden daha güçlü diyor. Yani ya da onun hayatı benden daha rahat diyor. Yani bir şekilde sizin daha rahat olduğunuza kendini ikna etmiş. Bu yüzden de beni anlamıyor gibi düşünüyor ve hani şu anda bu şekilde bitmiş olması zaten olması gereken bir şeydi diyor. Yani bir yerde aslında ayrılığı ya da sizden kopuşu kabullenmiş bu insan ama duygu olduğu için içinden atamıyor sizi. Yoksa kabullenmiş durumda. Ee, ama siz ona öyle bir konfor alanı sağlamışsınız. O sıkıntıların arasında hani kendi sıkıntınız varken kendinizi unutup ona destek olmaya çalışmışsınız. İşte ona e, biraz olsun mutlu etmeye çalışmışsınız. O düşüşe geçtiği zaman onu toparlamaya çalışmışsınız falan ya. Şimdi e, siz de yoksunuz. Bu ikiye katlanmış yaşadığı sıkıntılar. Zaten diyor sıkıntılıyım ama bir taraftan e, onu da özlüyorum diyor. Bakın aslında siz e, size bırakılsaymış bu ilişki ya da o bazı şeyleri size anlatarak hareket edebilseymiş sizin ilişkiniz çok daha farklı yerlere gidermiş ki siz bunu başarabilen tarafmışsınız. Ama vatandaş sağ olsun e, bir şey kötü gidiyorsa her şey kötü gitsin kafasında. E, bu da zaten olmadı, buna da emek vermeyeyim, o da gitti falan. Biraz tembel bir enerjisi var ya. Yani işiniz açıkçası zor, şöyle zor. Şimdi bu insan bu kadar sıkıntı yaşarken ister istemez sizin var olduğunuz o e, alanı özlüyor ve bundan dolayı da kendini bir gösterecek size. Yani ama ben derim ki e, bu şartlar altında kabul etme konusunda iki kere üç kere düşünün. Çünkü size sıkıntısını sırtına almış da geliyor sanki. Ya ben geldim ama ben iyice e, çok affedersiniz bok ettim ortamı. E sen de işte geldim yani. Olay bu gibi görünüyor. E burada siz yine hem onu hem onun yükünü yine yükleneceksiniz. Yani bu insanla hep bunu yaşamışsınız aslında. E doğal olarak da bu şekilde gelmesinin sizin hayatınıza çok faydası olacağını ben düşünmüyorum. Açık konuşayım. Yani bu insanla net bir konuşma yapmanız gerekiyor. Çünkü kartlar diyor ki bu insana bu, bu konuda güvenmeyin. Bu konuda bunun ipiyle kuyuya inilmez diyor. Yani bugün hani geldim deyip yarın e, ben işte bunu beceremiyorum diyebilecek bir yapısı da var. Bunun size duygusu olmayışıyla alakası yok. Bakın genel hayatına bakın bu insanın. Hep bir saçmalama modunda. Anlık enerjisini sormuştuk biz aslında. Anlık enerjisinde diyor ki evet sizi düşünüyor eyvallah. Hatta sizi dönem dönem kendi içinde kıskanıyor. Bu kıskançlık sizin güçlü duruşunuzdan da olabilir. Ee, ben gittim ama hani çok da peşimden koşmadı. Acaba birine yöneldi, biriyle mi şu anda birlikte gibi kafasına yazıp çizmesinden dolayı da olabilir. Ama her ne olursa olsun bu durum onu size getirecek.
Getirecek ama geldiğinde şöyle bir geliş değil. Hayatım ben her şeyi hallettim. Ee, sıkıntıların içerisinde boğulup kendimi de seni de boğma, boğduğumun da farkına vardım. Hadi toparlayalım değil. Ben çok sıkıntılıyım, kötüyüm ama işte e, seni aradım, seni istedim. Ya böyle havada asılı kalan yarım yamalak konuşmalar var. O noktada mutlaka bu geliş, çünkü yakın vade zaman vermedi. Tarot katına bir arada açtım. Muhtemelen yakın zamanını gösterdi e, bize ama zaman vermedi. Bu birkaç haftalık süreç olabilir. E, ben derim ki hani doğru ilişkinin anahtarını bulup bu kapıyı açmak istiyorsanız bu insana e, bu şekilde bununla yürütemeyeceğinizi net bir dille anlatmanız. Çünkü zaten kaybetme korkusuyla geldiği için bir sirkelenmesine yardımcı olursunuz. Hani ona yer derseniz ah vah evet çok sıkıntı yaşamışsın, evet ben seni anlıyorum bilmem ne e, vesaire falan. Bu insan daha da şey oluyor. Evet ve evet ben çok sıkıntı yaşadım moduna giriyor. Yani anladınız mı karakterin nasıl bir karakter olduğunu? O yüzden e, bu noktasına değinmeyin. Ya e, biraz güçlü olmayı öğren, bir sirkelen kendine gel. Ben bu kadar e, dibe vurmuşlukla yaşayamam. Ben seni sarar sarmalarım ama senden de bu gücü bekliyorum. Mu ona verirseniz eğer, çünkü kaybetme korkusu var size. O yüzden biraz sirkelenecektir diye düşünüyorum. Ben kısa vadede bunun konuşmasını yaparsınız ama bu insan zor bir insan arkadaşlar. Yani e, bu kadar hani kendini salmak ya da ne bileyim bu kadar mücadelesiz bir hayat sür- e, sürmek, bu kadar güçsüzce davranmak e, hayatında olan herkese zarar verir bu insanın. E, böyle insanlarla da e, ömür geçmez diyorum ben. Anlık enerjide bunlar çıktı. Yine de siz bilirsiniz.